Ürünler alanıyla devam ediyoruz. Şimdi yeni bir ürün ekleyeceğiz. Bir önceki dersimizde gruplandırılmış ürünü, onun öncesinde de basit ürünü birlikte işlemiştik. Şimdi de birlikte buradan harici bağlantılı ürün kısmını birlikte işleyeceğiz. Hemen buradan ürün başlığını harici ürün olarak belirledim. Açıklama kısmına yine demo olarak gözükmemesi için bir tane section ekliyorum rastgele. Örneğin bu olabilir. Bu şekilde ekledikten sonra şimdi alt kısımda harici bağlantılı ürün olarak seçtiğimde buradaki seçeneklerin diğerlerine göre değişmiş olduğunu yeniden görüyorum. Şimdi genel kısmında ürün bağlantısı var. Bu şu anlama geliyor. Biz bu ürünü kendi web sitemizde satmıyoruz. Sadece ürünün tanıtımını yapıyoruz. Yani hemen örnekle açıklayalım. Hemen şimdi bir siteden ürün alalım. Nereden alalım? Roasted nokta com'dan alalım mesela. Web sitemizi açtık. Hemen alt kısımda örneğin Guatemala kahvesini alalım. Ürünün içine giriyorum. Sonrasında buradaki ürün linkini kopyalıyorum. Hemen kendi sitemde ürün bağlantısı alanına yapıştırıyorum. Bu şekilde. Düğme metni alanı da bizim örneğin basit üründe sepete ekle olarak bir düğme metni var. Burada da Roasted üzerinden satın al gibi bir şey yazabilirim. Fiyat belirliyorum. Buradaki fiyatı yazabilirim ya da kırk beş yazayım direkt. Hemen bir de görsel ekleyelim. Kahve için uygun bir görselimiz olmasa da buradan herhangi bir tanesini, örneğin bunu seçelim. Ürün resmini ayarla dedim. Şimdi ürünü yayınlıyorum. Ürün görselim geldikten sonra ürünü yayınlıyorum. Ürün yayınlandıktan sonra U R L'ye sağ tıklayıp yeni sekmede açıyorum. Bu şekilde ürünümüzün gelmiş olduğunu görüyorum. Roasted üzerinden satın al şeklinde bir buton var. Buna tıkladığımızda da bu sayfaya direkt olarak yönlendirecektir. Aynen bu şekilde aynı sayfaya gitmiş olduğunu görüyorum. Şimdi geri geldiğimde tekrar benim ürün sayfam burada yer alıyor. Peki bağlantılı ürün kısmı da aslında bu kadardı. Diğer altındaki kısımları zaten diğer derslerimizde işlemiştik. Siz de eğer kendi sitenizde başka bir sitede satılan ürünün tanıtımını yapmak istiyorsanız bu şekilde bu alanı kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.